Merhaba arkadaşlar, bugün iki oyun oynuyor. Allah'ım örtücüm, lütfen düzelir misin? Tamam. Yine çok saçma bir giriş. Oo. Hemen lafı uzatmadan geçiyor videoya. Açıl tuzağı açıl açıl. Gel çok. Bak burada yine arkadaşlarla buluşuyor. Bak tam şurada. Dur. Video şeyini görüyor musun? Görüyor. Yok. Hele oldu kanka. Ya ben iyiyim de. Sana bir şey diyeceğim. Senin şeklin değişmiş. Evet, ne oldu? Yani böyle biraz. Çok saçma konuştum ben az önce. Evet. Ya anladık hareketler ve vardı. Senin tipin eskiden şöyleydi bak. Bu vardı. Rengin buydu. Kafan buydu. Burada bir sıkıntı yok. Ayağında buydu. Sen kendini mi değiştirdin? Ya setimi de değiştirdin ya. Pür Allah seni kahretmesin. Ya tamam be, sesini düzeltiyorum. Ha şimdi iyi. Ama silahlarım ne olacak? Ya tamam be. İlla her şeyini taktıracağım, anladık. Bu kafa taktırdı. Bu değil.
<coughs> Top halin çok kötü. Ve ben bu. Bunlar reklamlaydı bu arada. Bu. Bunun top hali. Bunun top hali, bunun insan hali. Yani bunun top hali çok güzel ama bunun da insan hali çok güzel. İnsan hali daha çok kullanılıyor. Çık. Ne yapıyorsun kanka? İyiyim kanka. Oyuna başlıyor. Al. Al sat ticaret et sahibinden tak. Al sat ticaret et sahibinden tak. Böyle para harcasak bile oyun dolandırıcı. Çünkü oh be, kaybolmuş gösterirdim. Neyse. Buradaki bir 50'lik elması aldık. Yani 50 para isteyen şeyi. Bizim paramız gitti ama bize elmasımızı vermedi. Dolandırıcı. En sevdiğim oyun da buydu. Neyse bir öyle oynayayım bilmeyenler için Allah. Ben bu oyunu YouTube'dan falan bulmadım, kendim buldum. Çoğunluğu kendim de öğrendim. İlk önce babamın tabletinde buldum, sonra kendim öğrendim. Ya öğretti oyun. Al sat ticaret et sahibinden tak. Gel buraya, gel gel, korkma koçum. Paralı alalım hemen. Havadan uçtuğumu gördünüz mü? Ah 30 saat. Al sat ticaret et. Ay 20 saniye. 21, 20, 19. Parayı ben alırım kanka. Öyle şey mi olur? Al sat ticaret et sahibinden tak. Ama öyle yeni giren bebeklerden biri kesin. Öldüremedik. Tek 1, 2, 3, 4, 5 player ölmüş. <coughs> Kardeşim neden Allah. Kanka ne yapıyorsun? İyiyim kanka. Bak bunu öldüremezsin. Çok kötü olursun kanka. Arkanda kanka. Vallahi sen bildiğin gibi yap. Neyse yine doğduk ama ikinci roundda öldük ya. Of ya. Aha burada bir var, en azından bunlardan birini öldürelim. Al sat ticaret et, para benim. Al sat ticaret et sahibi. Tak. Bak ben alırım para. Kanka. Ölürüm kanka. Ve hala devam ediyor. Demek ki biri ölünce öldü saymıyor. 1, 2, 3 kişi, 4 kişi ölmüş. 3 olamaz çünkü. Al sat ticaret et sahibinden yok. Al sat ticaretler dediğimde tak. Al sat ticaret et sahibinden tak. Öldüremezsin beni. Öldüremezsin beni. Öldürürler beni. Öldüm be. Şimdi işiniz bitmedi mi lan? Hova, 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 havaya bak. Gördünüz mü havayı? Şuradan çıkabilir miyim? Yok, çıkar. Sahibinden yendi Victory, 15 player kalmış. Ve kral benim. Yok, ben değilim. <clears throat> Aha 8 dakika olmuş, yine videoyu atacak böyle. Hemen diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyun çok saçma bir oyun. Diğer oyun çok saçma bir oyun. Bu oyun. Bunu reklamda gördüm. YouTube reklamında değil. Ben senin için para yükseltmeyi çok yaptım. Para hızlı hızlı geliyor. Ya gelir yani. Reklam. Bu acaba.
Oyun dondu niye arkadaşlar? Oyun dondu. Al sat ticaret et sahibinden yok. Tamamen kapattık. Ne oldu ki oyuna? Bir daha geleceğim. Al sat ticaret et sahibinden tok. E bu oyun açılmıyor. O zaman video bitti. Bay bay.